bin üç yüz kırk yedi yılının bir sonbahar sabahında Tatar istilacılar tarafından kuşatılan Kırım'ın ticaret şehri Kaffa'dan kaçan bir Ceneviz kalyonu İtalya'nın Cenova limanına yanaşmıştır. Kalyon belki içindeki onlarca insanın hayatını kurtarmıştı. Fakat beraberinde Avrupa ve Orta Doğu nüfusunun üçte birini öldüren bir hastalık taşıyordu. Kara veba. Veba sadece milyonlarca insanın ölmesine sebep olmamış, aynı zamanda geçtiği her bölgenin sosyal, dini ve ekonomik yapısını kökten değiştirmiştir. Veba ya da diğer adıyla kara ölüm, tarihin birçok farklı döneminde görülmüş bir salgın hastalıktır. Veba hastalığına neden olan Yersinia pestis adlı bakterinin ana vatanı Moğol bozkırlarıdır. Bu bakteri kemirgenlerde üreyip pireler yoluyla insana geçer ve oldukça bulaşıcıdır. Adını her ne kadar Orta Çağ'da duyursa da veba hastalığı milattan önce on ve dokuzuncu yüzyıllarda Çin ve Hindistan'da ortaya çıkmıştır. Göçebe insanlar ve sonrasında ticaret yollarını izleyen veba önce Mezopotamya'ya, ardından milattan önce dört yüz otuz yılında Yunan şehir devletlerine ulaşmıştır. İki yıl boyunca Atina şehir devletini kırıp geçirmiş, üç yüz bin nüfuslu şehirde binlerce insanın ölümüne neden olmuştur. Fakat asıl bilinen veba salgını Moğol istilaları ve ticaret yolları vesilesiyle Avrupa'ya ulaşan büyük veba salgınıdır. Vebanın bulaşma yoluna bağlı olarak üç farklı formu bulunur. Bunlardan ilki bubonik vebadır. Bubonik veba, vebanın en sık görülen formu olup Orta Çağ'da kara ölüm olarak nam salmıştır. Bu veba türü lenf bezlerinde ağrılı bir şişme yapar ve hastalık belirtilerinin görülmesinden kısa bir süre sonra hasta hayatını kaybeder. İkinci veba türü septisemik vebadır. Bu veba türünde ayak ve burunda doku ölümüne bağlı olarak siyahlıklar görülür. Üçüncü veba türü pnömonik veba ya da diğer adıyla akciğer vebasıdır. Birkaç gün içinde ölümle sonuçlanan bir veba türüdür. Orta Çağ'daki veba salgınından önce dünya nüfusunun dört yüz elli milyon olduğu tahmin ediliyordu. Salgın sonrası dünya nüfusunun üç yüz elli milyona düştüğü tahmin ediliyor. Avrupa'da ve Orta Doğu'da bazı şehirler veba salgını nedeniyle neredeyse tüm nüfusunu kaybetmiştir. Veba salgını birden patlak verdiği için insanlar hazırlıksız yakalanmıştı. Vebayı Tanrı'nın bir gazabı olarak görüyorlardı. Onlara göre iyice ahlaksızlaşıp azgınlaşan insanlara Tanrı ceza veriyordu. Bu arada günümüzde depremler nedeniyle yaşanan insan kaybını Allah'ın bir gazabı olarak gören insanlarla Ortaçağ ruhbanları arasındaki benzerlik oldukça dikkat çekicidir. Yine Orta Çağ'a dönersek bazıları da vebanın arkasındaki nedeni gezegenlerin çakışmasına, depremlere veya kötü kokulara yoruyordu.
Avrupa'da bazı kişiler vebanın arkasında Yahudilerin olabileceğini ileri sürmüştür. Onlara göre Yahudiler kuyuları zehirleyerek vebanın ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu iddialar o kadar fazla taraftar bulmuştu ki toplumsal bir cinnet durumu ortaya çıkmıştır. Strasbourg şehrinde iki bine yakın Yahudi veba salgınını ortaya çıkarmaktan dolayı katledilmiştir. Veba ilk patlak verdiğinde Yahudiler kadar cadılar da suçlanmıştı. İnsanlar cadılıkla suçlanıyor ve çıkarmakla suçlandığı veba salgınını durdurmaları için işkence görüyorlardı. Bu arada olaydan son derece bağımsız duran kediler de suçlanmaya başlandı. Kediler cadıların şeytanla iletişim kurmasında aracılık eden bir haberleşme cihazı olarak görülmüş ve cadılarla beraber suçlanmıştı. Avrupa'nın her yerinde kediler katledilmeye başlandı. Bu cinnet sonucunda Avrupa kıtasındaki çoğu şehirde kedi kalmamıştı. Fakat bu durum vebanın yayılmasının katlanarak artmasına neden olmuştu. Çünkü vebanın yayılmasındaki en büyük neden farelerdi. İnsanlar kedileri katlederek en büyük savunma hattını ortadan kaldırmışlardır. Veba yayılmış, milyonlarca insan hayatını kaybetmişti. Azalan iş gücü nedeniyle arazi sahipleri işçi bulmakta zorlanıyordu. İşçiler daha önce istedikleri ücretlerin beş katını talep ediyordu. Daha fazla ücret ve daha az vergi talebi nedeniyle bin üç yüz elli sekiz yılında Fransa'da, bin üç yüz seksen bir yılında da İngiltere'de ayaklanmalar ortaya çıkmıştır. Veba salgını toplumu, devletleri ve dini otoriteleri derinden sarsmıştır. Çoğu köy ve şehir terk edilmiş, ölüm korkusu nedeniyle insanlar kuş uçmaz, kervan geçmez köylere yerleşmiştir. Anadolu'da ana yollardan oldukça uzak yerlere veya ulaşımın oldukça zor olduğu yerlere köy inşa etmenin ardında da muhtemelen bu neden yatmaktadır. Veba sona erdiğinde insanların dini ve ahlaki anlayışı oldukça sarsılmıştı. Veba sadece sıradan insanları vurmamış, din adamları da vebadan nasibini almıştı. Rahip ve keşişlerin vebadan dolayı ölmesi kiliseye olan güveni zayıflatmıştır. Tanrı'nın insanları terk ettiği düşüncesi yayılmaya başlamış, dini otoriteler güvenirliklerini yitirmiştir. Böylelikle Avrupa toplumu Rönesans ve reformun gerçekleşeceği bir ortama hazır hale gelmiştir. Veba salgını denilince akla ilk gelen şeylerden biri veba maskesidir. O dönemde yaşayan bazı hekimler vebanın kötü kokular aracılığıyla yayıldığını düşünerek bu gagalı maskeleri icat etmiştir. Maskenin mucidi Fransız bir doktor olan Charles Delorme'dur. Bu maskelerin ucunda nane veya gül benzeri kokulu bitkiler konulmuş ve bunlar sayesinde veba bulaşmasının önlenebileceği düşünülmüştür. Ayrıca evlerde ölü hayvan bulundurmak, insan idrarında yıkanmak, tılsımlı gömlekler giymek oldukça yaygın bir önlem aracıydı. Fakat bu önlemler vebanın bulaşma riskini daha fazla arttırıyordu.
Bir kasabada veba salgınının olduğunu göstermek için kilise çanlarına siyah bayraklar asılıyordu. Böylelikle kasabanın yanından geçenlerin kasabaya girmemeleri için uyarı veriliyordu. Vebadan ölenler için dini törenler düzenlenmiyordu. İnsanlar vebadan ölen aile fertlerini evlerinin önüne bırakıyordu. Resmi görevliler bu cesetleri alıp yük arabalarıyla kasaba veya şehirlerin dışına taşıyordu. Bu arada Papa, Fransa'da vebadan ölenlerin atılması için ırmakları kutsamıştı. Veba Avrupa'nın demografik yapısını oldukça değiştirmiştir. Nüfusun büyük çoğunluğu veba salgınından dolayı hayatını kaybetmiştir. Norveç ve İzlanda'nın üçte ikisi, Bristol şehri nüfusunun onda dokuzu, Venedik nüfusunun yüzde yetmişi, Ceneviz'in yüzde altmış sekizi, İspanya'da vergi veren nüfusun yüzde altmışı vebadan dolayı hayatını kaybetmiştir. Vebadan dolayı uluslararası ticaret durma noktasına gelmiştir. Ülkelerin birçoğu kara ve deniz ticaretini durdurmuş durumdaydı. Avrupa'da denize kıyı olan ülkeler kıyıya gemi yanaşmasına müsaade etmiyordu. Üretimin olduğu şehirlerde ihracat azaldığı için ürün fiyatları dip yapmıştı. Bu nedenle toplumun en alt kesimi hayatında tadına bakamadıkları ete, tereyağına ve diğer temel maddelere erişmiştir. İnek ve yün fiyatları yüzde elli ucuzlamıştır. Veba nedeniyle ortaya çıkan otorite boşluğundan en çok yararlananlar Flagellant hareketi olmuştur. Flagellant hareketi mensupları kasaba kasaba, şehir şehir dolaşıp İsa'nın çarmıha gerilme ritüelini tekrar ediyorlardı. İlk zamanlar kilisenin ve resmi otoritelerin hoş gördüğü bu hareket zamanla çizgisinden kaymaya ve toplumu daha fazla germeye başlamıştır. Hareket mensupları vebanın yayılmasındaki tek suçlunun Yahudiler olduğunu yaymaya başladılar. Onlara göre Yahudiler kuyuları zehirleyip mümin Hristiyanların vebaya yakalanmasına neden olmuştur. Yahudilerin vebaya yakalanmadığı ve hastalığı yaydıkları iddia edilerek öldürmeleri için toplum kışkırtılmıştır. Neticede binlerce Yahudi yakılmış, kasabalar ve evler talan edilmiştir. Zamanla kasaba kasaba dolaşan Flagellant hareketi mensuplarının vebanın daha hızlı yayılmasına neden olduğu anlaşılmış ve papalık tarafından yasaklanmış, harekete mensup çoğu kişi idam edilmiştir. İşin ilginç tarafı günümüzde de Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm verileriyle yalanlamasına rağmen Yahudilerin kanser olmadığını, İsrail'de kanser vakalarının görülmediğini iddia eden insanlar vardır. Günümüzde tekrar veba gibi uzak doğu kaynaklı bir hastalık patlak verdi. Koronavirüsünün neden olduğu bu hastalık umarım veba salgını gibi milyonların yaşamının son bulmasına neden olmaz. Umarım ki insanoğlu pozitif bilimlerin konusu olan ve virüsten kaynaklı bu hastalığa çözüm bulmak adına Tanrı'yı, cadıları veya kedileri suçlamak gibi bir cinnet haline tekrar bürünmez.
Videoyu beğendiyseniz bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen beğenme tuşuna basmayı ve bir iki kelime olsa da yorum yazmayı unutmayın. Videonun linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanala destek olabilirsiniz. Karanlığa küfredeceğine bir mum da sen yak. Koronasız kalın, sağlıklı kalın.